Başka Sanat programından herkese merhaba. Programımızın yeni sezonun ilk konuğu Gölge Tiyatro Topluluğu olacak. Gölge Tiyatro Topluluğu sorumlularından ve oyuncusu olan Hasan Yavuz ve aynı zamanda ekibin yine oyuncularından olan Hanım Rojbin Özmen bizlerle bugün birlikte olacak. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
İsterseniz programımızın açılışını yaparken ve başlarken sizleri biraz tanıyalım ve hem programımıza başlayalım, zaten bol bol sohbet edeceğiz.
Ee, adım Hasan, Hasan Yavuz. yirmi dört yaşındayım. Ee, tiyatro oyuncusuyum. Ee, beş yıldır da Gölge Tiyatro Topluluğu'nun bir üyesiyim, oyuncusuyum. Aynı zamanda yönetim kadrosundayım. Bu kadar.
Teşekkürler.
Merhaba, ben de Rojbin. Ee, İstanbul Üniversitesi Çeviri Bilimi öğrencisiyim, ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda tiyatro oyuncusuyum. Gölge Tiyatro ile bu sene tanıştım ve ekibe dahil oldum. Bu şekilde.
Teşekkürler. Peki Gölge Tiyatro Topluluğu'nun aslında serüvenine baktığımızda iki bin dokuz yılından bu yana periyodik olarak oyunlar çıkarıyor ve seyircileriyle sürekli buluşuyor. Aynı zamanda bu oyunların la beraber kendi atölyelerini oluşturuyor, kendi repertuarını da oluşturuyor bir yandan. Peki Gölge Tiyatro Topluluğu nasıl kuruldu ve nasıl sizler bu süreci, sizin için nasıl geçiyor bu süreç? Kurulduğundan bu yana hedeflediği amaçlarını gerçekleştirme serüveni nasıl geçiyor?
Gölge Tiyatro Topluluğu, Gölge Kültür Sanat Merkezi'nin kurulmasıyla başladı aslında faaliyetine. Ee, bu süreçte birçok oyun, birçok e, oyunlar çıkardı. Ee, çıkardığı oyunlarda e, kan parası, savaşa gitmemiz buyuruldu, cephede piknik, e, karanlık zamanlar e, ve her sezon seyircisiyle e, buluştu. E, buluştuğu dönemde de e, ilgisini gördü yeterince. E, oyuncularımız da genellikle kendi atölyemizden e, oluyor oyuncularımız. İlk önce neredeyse tiyatro topluluğundaki herkesin e, süreci birbirine benzer oluyor zaten. E, işte bir, bir buçuk yıllık bir eğitim alınıyor. Eğitimden sonra e, e, oyuna başlanıyor. Oyunun içinde ya teknikte oluyor ya oyunun içinde oluyor. E, bu bir süreç oluyor için, e, kendisi için. E, Yavaş yavaş işte belli bir süreden sonra oyuncu olarak kendini niteliyor. Ondan sonra kendini e, bazen yönetmenlik yapıyor, bazen yazarlık yapıyor. E, Ben de bu atölyeden çıkan bir arkadaşım. Bu atölye sürecindeki e, performansımla oyuna girdim. Oyundan e, işte yönetim kadrosuna çıktım. E, Bu süreçte de işte konservatuara hazırlandım Gölge Tiyatro Topluluğu'yla birlikte ve konservatuarı kazandım tiyatro bölümünde. E, Hedeflediği şeyler nitelikli işler yapmak, e, işleri nitelikli işler yaparken kendi öğrencileriyle, kendi oyuncularıyla birlikte yapmak. E, Yaparken de genellikle seçtiğimiz oyunlar e, amacı olan oyunlar, yani nitelikli ve amacı olan oyunlar e, içinde.
Tam da aslında ben burada bir şey daha eklemek isterim. İşte Gölge Tiyatro Topluluğu'nun tercih ettiği oyunlara baktığımızda işte İyileşmez Çocukluğum dendi, e, Cephede Piknik e, ismi geçti. İyileşmez Çocukluğum Erkal Umut'un aslında derlediği bir şiir dramatizasyonu ve bunun içeriğine baktığımızda işte Kürdistan'da ve Orta Doğu'da katledilen çocukların nasıl katledildiğini anlatan bir tiyatro metniyle karşı karşıya kalıyoruz. Yine aynı zamanda Cephede Piknik oyununa baktığımızda sevgili Fernando Arrabal'ın yazdığı bir tiyatro metni, absürt bir tiyatro metni olmasıyla beraber hem savaşın ironik yanını, absürtlüğünü ve saçmalığını ele alıyor. Ve işte baktığımızda hep toplumsal ve politik bir meselesi olan oyunları tercih ediyor Gölge Tiyatro Topluluğu. Peki yani tam da buradaki yol haritası nasıl oluyor? Nasıl oyunlarına karar veriyor? Ekipçe bu süreci nasıl işletiyorsunuz?
Ya aslında oyunumuzu seçerken e, kendimizden yola çıkabiliyoruz. Çünkü bizim de derdimiz hani e, bizim de arkadaşlarımız ölüyor. Bazen yakın akrabalarımızın çocukları öldürülüyor. Aslında biraz da kendimizden yola çıkıyoruz veya seyircilerimizden yola çıkıyoruz. Aslında kendi hikayemizi anlatıyoruz sahnede e, veya seyircilerin hikayesini anlatıyoruz. E, bu süreçte de oyun seçme sürecimiz biraz daha yoğun geçiyor. Birçok metin okuyoruz. O metinler üzerinde değerlendirme yapıyoruz. O değerlendirmelerin sonucunda oyunumuza başlıyoruz. Prova sürecine başlıyoruz.
Peki Hasan, mesela baktığımızda aslında Gölge Tiyatro Topluluğu'nun Esenyurt'ta faaliyet yürüttüğünü biliyoruz. Aynı zamanda kendisinin bir sahnesi olduğunu yine biliyoruz. Ve işte gördüğümüz kadarıyla da buradan bir taşınma serüveniniz başlayacak. Ve yine yeni bir sahne yapma ısrarı görüyoruz orada da. Ve birçok ekibin yaşadığı aslında genel sorunlar var. Yani işte sahne bulmakta çok zorluk yaşıyorlar veya işte sahne bulunuyor, oynanın kararı alınıyor ama işte son dakika bir yasaklama veya bir sansüre maruz kalma gibi sorunlarla genellikle karşı karşıya kalıyor tiyatro ekipleri. Ama size baktığımızda ve gördüğümüzde bir sahnenin hep kendi sahnenizin olma ısrarını görüyoruz. Bunun sizin tiyatro ekibiniz için ne gibi bir amacı var? Hem kendi sahnenizin olma ısrarı ve ne gibi aslında kolaylıklar sağlıyor size kendi sahneniz olma ısrarı?
Ee, Bir kere en önemlisi alternatif olabilmek çok önemli. Ee, şu an maalesef ki tiyatro, Türkiye'deki tiyatro Kadıköy'e sıkışmış durumda. Yani buradaki seyirci Kadıköy'e gitmekte zorlanabiliyor. Veya e, Avcılar'daki, Beylikdüzü'ndeki insanların tiyatroya gitmesi zorlaşabiliyor. E, burada biz bir alternatif yarattık aslında. E, hem kültür merkezi olarak hem tiyatro olarak. E, Türkiye'deki tiyatrolar da maalesef e, çok zor durumda. Yani her gün bir tiyatro kapanıyor, tiyatro sahnesi kapanıyor. E, bizim bundaki amacımız e, bir kere e, tiyatrolar çok zor bir durumda. Çünkü maddi açıdan çok zorlanan bir e, süreçte. E, bazen tiyatrolar gidip kafelerin alt katlarında prova yapmak zorunda kalıyorlar. Kendilerine mekan bulmakta çok zor, çok zorlanıyorlar. E, belediyelerden sıraya yani sıraya geçip sırasını bekleyip prova yapan ekipler biliyorum. E, bu yönüyle bizler aslında sahnemizin e, sahnemizin olma süreci biraz daha kendimizle alakalı. Yani e, daha rahat provamızı yapalım, daha rahat e, gösterilerimizi burada sergileyelim. Ayrıca Esenyurt'ta olması da e, bu yönüyle de iyi. Yani buradaki seyirci çok iyi bir potansiyel. O potansiyeli de iyi değerlendirmeye çalışıyoruz. İyi de değerlendiriyoruz.
Anladım. Peki mesela sizin dışınızda herhangi bir ekip de gelip sizin prova için sahnenizi kullanabilir mi veya oyunlarını sergileyebilir mi? Zaten görüyoruz çok da sık ekipler gelip aynı bunları yapabiliyor. İşte Batman'dan en son yeni sahne gelip sizin sahnenizde bir oyun sahneleyip işte geri döndüler. Böyle bir alternatif de yaratmış oluyorsunuz aslında bulunduğunuz yerde.
Evet, yani birçok oyun gelip konuk oluyor sahnemize. Ee, en son gelen evet Gina Kalau, Batman Yeni Sahne'nin oyunu. Ee, tabii ki prova e, yapma imkanı veriyoruz diğer ekiplere de. Ee, görüşmeler oluyor, geliyorlar. Uygun bir zamanda gelip provalarını yapıyorlar ve çıkıyorlar. Ee,
Anladım. Yani hem sahne olmasının ısrarının hem sizin için çok büyük bir avantajı var. Dediğim gibi zaten İstanbul'da tiyatro yapma koşulları artık gerçekten gittikçe zorlaşıyor. Bu bütün ekipler için geçerli. Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin her yerinde bu zorluğu muhakkak tiyatrocular ve tiyatro ekipleri yaşıyor ve birçoğunun da kendi sahnesinin olmamasının dezavantajlarını yaşıyor. Dediğin gibi sahneler kapanmaya başladı hatta artık ekonomik süreçlerini yürütemedikleri için, kaldıramadıkları için bu süreçleri. Peki şöyle yapalım aslında, sizin mesela atölyeden bahsettiniz. Aslında yeni projeleriniz var mı? Bu süreç nasıl ilerliyor bugün? İşte iki bin yirmi üç yılındayız ve siz işte bir oyun çıkardığınızı söylediniz. Sen bu şekilde dahil olmuştun Rojbin. E, oyunun ismi geçti mi tekrar hatırlayalım. Oyunun ismi nedir? Nasıl bir e, oyun ve bizi premier tarihi var mı? Ne zaman izleyebileceğiz Gölge Tiyatro Topluluğu'nun oyununu?
Evet, yeni bir projemiz var. Arkadaşım da bahsetmiş miydim hatırlayamadım. Kural Dışı ve Kural, Bertolt Brecht'in yazdığı bir oyun. bin dokuz yüz ellilerde yazılan bir metin ama bizim için geçerliliğini hala koruyor.
Hasan'ın da bahsettiği gibi Gölge Tiyatro oyunlarını seçerken yani bir meselesi olmasına çok dikkat ediyor ve bu oyunun da bir meselesi var, güncelliğini koruyan bir meselesi. Bu şekilde.
Prova süreçleriniz nasıl geçiyor peki? Yani bir de arkadaşlar gördüğüm kadarıyla hem atölyeden bahsettiniz mesela ve atölyelerin varlığı aslında bir yanıyla sizin ekibinizi besleyen bir noktada ve İstanbul'daki bütün tiyatrolara baktığımızda gittikçe sayısı artan bir tek kişilik oyunlar karşımıza çıkmaya başladı. Bir dört beş yıldır böyle bir durum var. Tabii ki tercih eden ekipler de var bunu ama asıl nedeninin ne yazık ki biliyoruz ki ekonomik koşullar. Yani sahnedeki oyunların giderek seyirci şey oyuncu sayısının azaldığını görüyoruz. Tabii ki mesela buraya baktığımızda galiba ekibin içerisinde yedi tane oyuncu var, kural dışı ve kural ekibinin içerisinde. Kalabalık bir ekip aslında bugünün koşullarına baktığımızda. Çünkü bir prova yürütme sürecinin artık e, e, Türkiye koşullarında e, çok yüksek bir maliyeti var ne yazık ki. Siz e, atölyeden de beslendiğiniz için mi bu kadro sayısını koruyabildiniz?
Ya evet, biraz e, atölyemize çok önem veriyoruz. Çünkü neredeyse bütün arkadaşlarımız atölyeden çıkma e, ve onun çok fazla pozitif yönünü görüyoruz. E, genellikle de yaptığımız işlerin hepsi kolektif oluyor. E, bizim biraz da tarzımız bu. <laughs> Biz hani kolektif işler yapıyoruz. E, yaparken de tamamen atölyeden besleniyoruz. E, evet, kalabalık ekipler biraz az var Türkiye'de tiyatrolarda. E, bunun nedeni de tamamen maddi. E, ama biz bunu bir şekilde aşıyoruz ve e, oyuna motivasyon olarak yediriyoruz ve gerçekten e, o motivasyonumuzla birlikte provalar da iyi geçiyor. E, oyunlarımızı da e, yetiştirmeye çalışıyoruz verdiğimiz tarihe göre.
Peki yani kural dışı ve kuralı biraz daha bahsedecek olursanız ne zaman izleyebileceğiz demiştik. Onun tam cevabını alamadık. Aynı zamanda bir künyesinden bahsedebilir misiniz? Kimler var ekibin içerisinde?
Ekibimizin içerisinde yönetmenimiz Cenk Dost vardı. Oyuncu kadrosu İbrahim Ekin, Hasan Yavuz, Kaddafi Ünal, Toprak Kader, Umut Şahin, Aysel Kılıç. Onun dışında drama Rojbin, Rojbin de oyunumuzun
Evet. Rojbin Özer. <laughs> Evet.
Ben de varım.
içerisinde. <laughs> Rojbin de oyunumuzun içerisinde. E, Dramaturgumuz Revşen Apaydın, yani siz. E, Oyuncu künyemiz budur. E, Oyun hakkında söyleyebileceğim bir şey varsa, ya oyun biraz da e, sınıfsal farklılıkları anlatıyor. Bu sınıfsal farklılıklar üzerine bir oyun. E, biz de biraz daha böyle e, hareket merkezli bir oyun çıkarıyoruz. Yani fiziksel e, bir oyun çıkarıyoruz. E, göze hoş gelen bir oyun çıkarmaya çalışıyoruz. E, o sınıfsal farklılıkları her zaman e, hareket üzerinden veya işte e, Yürümemizden, bazen bakışımızdan, bazen e, o anki ortamda bulunduğumuz durumdan çıkarmaya çalışıyoruz. E, bu yönüyle bir oyun çıkarıyoruz aslında. Brecht'te aslında sade bir metin, çok e, sadece yazmış, onun üzerine sadece hepsini oyuncuya bırakmış gibi bir oyun. Ve o oyunu biraz da süslemek oyuncuya kalıyor e, veya yönetmene kalıyor. E, bu yönüyle de biraz fazla e, konsantre olmamız, e, provalara odaklanmamız gerekiyor. Bu yönüyle de tatlı, güzel bir oyun. E, hem eğitici hem de bizi eğitici, özellikle oyuncuyu eğitici, hem de eğlenceli bir oyun.
Güzel bir oyun izleyeceğiz gibi görünüyor o halde. Peki takriben bir zaman verebilir misiniz bize?
Ee, şu an provalarımız devam ediyor fakat e, Aralık sonu veya Ocak başı gibi e, çıkacak, öyle tahmin ediyoruz.
Seyircisiyle buluşacak.
Evet, seyircisiyle buluşacak.
Tamam, heyecanla bekliyoruz biz de.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Evet, heyecanla biz de oyunu bekliyoruz. Peki arkadaşlar mesela sen işte atölyeden bahsettin. Bir atölyeniz var ve bu atölyede sanırım henüz başlamadı ve o da Aralık ayında başlamayı öngörüyor. Ve Aralık ayında mesela herhangi biri dışarıdan gelip Gölge Tiyatro Topluluğu'nun oyunculuk atölyesine kayıt yaptırabilir mi? Buradaki süreci nasıl ilerleyecek, nasıl başlayacak, nasıl sonlanacak ve nasıl evrilecek işte bu süreci? Biraz bundan bahsedebilir misiniz bir de? Ve e, tabii ki sonrasında da yeni projeler var mı bizi bekleyen?
E, atölye sürecimiz bahsettiğim gibi, yani e, topluluktaki herkes, herkes neredeyse atölyeden çıkma. E, atölye sürecimiz şöyle oluyor. Ben kendimden bahsedeyim isterseniz atölye sürecimi. E,
Ondan değil de biraz daha mesela yeni bir kayıt olacak ya, mesela işte yeni kayıt yapılacak insanlar için işte bir tarih var. Mesela kayıt süreciniz devam ediyor.
evet, devam ediyor.
Ee, biraz daha bunun hakkında bilgi verebilirsen daha çok faydalı olur.
Aralık'ta Aralık'a kadar kayıt, kayıtlarımız devam ediyor. Çünkü Aralık'ta zaten başlayacak atölyemiz ve yeni sahnemizde. Buradan da taşınıyoruz. Sizin programın ilk başında söylediğiniz gibi yeni bir yere geçiyoruz. Ee, orada da yeni atölyemize başlayacağız. Ee, dediğim gibi atölyemizin kayıtları Aralık'a kadar devam edecek ve e,
Süresi ne kadar sürecek? Atölye başladı örneğin ne kadar devam edecek?
atölyemiz e, altı ay, altı aya yakın sürüyor. E, bu süreçte hareket, beden, e, metin incelemeleri, doğaçlama, tirat çalışmaları, diksiyon, ses konuşma, e, şan dersleri oluyor. E, bunlar için de hocalarımız derslerini veriyor. E, on beş yaştan e, istersen yetmiş yaşına kadar e, gelebiliyor, öğrencilerimiz kayıt yaptırabiliyor. E,
Güzel. Yani aslında Esenyurt'taki Gölge Tiyatro Topluluğu'nun oyunculuk atölyesine herkes gelip rahatlıkla kayıt yaptırarak bu süreçten faydalanabilir, tıpkı sizler gibi. Çok teşekkürler. Peki önümüzde var mı farklı projeleriniz? Biraz bunlardan bahsetmek ister misiniz?
Evet, e, Gölge Tiyatro'nun bir de Kürtçe kolu olan aslında Tiyatrasi adında bir ekibi de var. Yine aynı anlamda Gölge Tiyatro anlamına gelen beni daha çok heyecanlandırıyor diyebilirim. Çünkü İstanbul gibi bir yerde hem Türkçe hem Kürtçe tiyatro yapan bir ekibiz. E, tiyatrosuyla da Kürtçe bir oyun projemiz var.
Hmm, çok güzel. Peki arkadaşlar, mesela baktığımızda İstanbul'da yine e, Türkiye koşullarında zaten e, Türkçe tiyatro yapmak oldukça zorken <laughs> bir de siz <laughs> Kürtçe bir tiyatroyla e, yani her gün yasaklanan, sansüre uğrayan, e, işte oyunları iptal edilen veya işte baskılarla sürekli boğuşan bir e, işte dilin aynı zamanda Kürtçe tiyatro e, ekibini ya da oyunlarını çıkarmaya sizi buna e, tetikleyen ne oluyor peki? Bundaki ısrar gördüğüm kadarıyla hepiniz de çok heyecanlısınız zaten. E, nedir bu heyecan peki? Neden ısrar Kürtçe tiyatro yapmakta?
Ee, ben cevaplayayım. Ee, <laughs> istersen sen cevapla.
İkinizden de cevapları alırsak çok seviniriz.
Tamam. Ee, bir kere en önemlisi kendi ana dilinde bir şeyler yapmak çok değerli ve çok anlamlı. Yani ben eve gittiğimde sadece Kürtçe konuşuyorum. Annem, babam, abilerim, kardeşlerim hepsi Kürtçe konuşuyor. E yani aslında ben bir Kürdüm. Yani benim e, bir Türk'ün bir Türkçe tiyatro oynaması ne kadar doğalsa benim de o kadar doğal. E, maalesef ki e, Türkiye'de, İstanbul'da Kürtçe tiyatro yapmanın en büyük zorluğu hani oyunun e, mesela bizim bir oyunumuz var, Nisko, çocuk oyunumuz. Geçen sezon oynadık, bu sezonda da oynayacağız. E, çocuk oyunu. E, ama Kürtçe olması bile aslında bir politik yani Türkiye'de. O, o yönüyle biraz zorlanıyoruz. Aslında oyun, yani sadece çocukları eğlendirmek için, çocukların böyle otuz otuz beş dakika keyif alması için yaptığımız bir şey. Ama o bile bazen e, insanlarda tedirginlik yaratabiliyor. E, evet.
Seni heyecanlandıran nedir peki Rojbin?
Beni de heyecanlandıran yani en büyük etmen ana dilim olması ve Hasan'ın da dediği gibi yani Türk birinin Türkçe oynaması ne kadar doğalsa benim de Kürtçe oynamam bu kadar doğal. Yani olmalı ama maalesef değil. Yani yasaklandıkça daha mı çok istiyoruz hiç <laughs> bilmiyorum. Böyle bir etmen de olabilir.
Hasan, mesela işte şeyden bahsettin. İşte Kürtçe bir çocuk oyunu olmasına rağmen bir yine böyle bir rahatsız edici ya da işte tedirginlik yaratılan bir durumdan bahsettin. Yani nedir bunun sebebi sence?
Yani sebebi tamamen Kürtçe olması. Yani çok farklı şeylere de karşılaşabiliyoruz. İşte mesela Nisko'da dediğim gibi bir oyunumuzda işte normalde Nisko başlamadan önce böyle çocuk şarkıları açıyoruz seyirciler içeri girerken.
Ee, oradaki sahnedeki sorunlardan birisi, yani dışarıdan birisi, durun durun, <laughs> hayır açamazsınız Kürtçe müzik falan. Dedik ne oluyor arkadaşım, yani zaten oyun Kürtçe zaten, yani bunun farkında değil misin? Böyle çok farklı olaylar yaşayabiliyoruz. Ee, bazen işte e, oyunlarımızı, evet çok trajikomik yani.
Yani bir yanıyla trajik komik aslında durumlar devam ediyor sürekli.
Kürtçe olması insanları çok rahatsız ediyor. Ee, bu onlarda bir e, kaygıya yol açabiliyor. E, o da saçma sapan bir kaygı tabii ki de. Ben sadece kendi ana dilimde, kendi dilimde bir şeyler üretiyorum. O ürettiğim şeyi de e, seyirciye veriyorum. E, derdimizi anlatıyoruz. Derdimizi kendi dilimizde anlatıyoruz. Olay bu.
Anladım. Peki yani e, gördüğüm kadarıyla, e, takip ettiğimiz kadarıyla da e, işte Kürtçe oyunların ve işte çocuk oyunu Nisko'nun mesela bütün gösterimlerinin aslında full geçti ve çok yoğun bir ilgi vardı. Yani hem bu baskılara, sansürlere karşı, yasaklamalara karşı seyircinin bir sahiplenmesi olduğunu, yani ekstra bir sahiplenmesi olduğunu sürekli görüyoruz ve tanıklık ediyoruz. Peki burada mesela sizin için, yani sizi nasıl mesela size nasıl hissettiriyor yani bu durum? Özellikle işte seyircinin bu kadar bir oyunu sahipleniyor olması farklı bir durum yani diğer oyunlarla kıyasladığımızda.
Ya Kürtçe oyunlara e, yoğunluk var. Çünkü gerçekten halkımız bunu sahipleniyor. Bu oyunları sahipleniyor ve izlemek istiyor. Ve buna aç. Hani gerçekten Kürtçe üretimlere aç bir seyircimiz var. E, bulduğu zaman da hemen geliyor ve izliyor. E, bu her yerde de böyle. İstanbul'da da böyle, Ahmet'te de böyle, Van'da da böyle, Batman'da da böyle. Ya seyirciler e, bir etkinlik, bir sanat etkinliğini görünce gidiyorlar. E, bu yönüyle de aslında e, daha fazla Kürtçe üretimine ihtiyaç olduğu görülüyor. E, ve bu her alanda gerekiyor. Müzikte, tiyatroda, e, sinemada, televizyonda, her alanda daha fazla Kürtçe e, üretim yapmayı da herkese davet ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki Rojbin, mesela sen de bunun üzerine neler söylemek istersin? Özellikle işte az önce de çok üstüne basa basa belirttin. Ben işte kendi ana dilimde yapacağım üretimler için daha çok heyecanlıyım. Peki bir oyuncu için kendi ana dilinde üretimler yapması ona neyi farklı hissettiriyor?
Yani kendi ana dilimde yapıyor olmak özellikle bu kadar baskılanan bir ortamda tabii ki çok iyi hissettiriyor. Aynı Hasan'ın bahsettiği gibi yani seyirci nasıl bu üretime açsa ben de bir tiyatro oyuncusu olarak yani bu üretimin içinde olmaya açım aslında.
Anlıyorum. Yani şöyle aslında toparlayacak olursak tabii ki yani işte su içmek kadar doğal aslında ana dilde konuşmak. Normalleştirmemiz gerekiyor muhtemelen hepimizin bu durumu. Yolunuz açık olsun arkadaşlar. Umarız seyircilerinizle buluşmaya devam edersiniz. Bu arada ayrıyetten zaten Tiyatro C ekibiyle de bir program yapmak isteriz. Çünkü kendilerinin daha farklı arkadaşlarımız da var ekibin içerisinde.
Diğer projeleri, yeni projeleri onlarla da konuşmak isteriz Başka Sanat programında. Ama bugün Başka Sanat programında Gölge Tiyatro Topluluğu ekibinden Hasan Yavuz bizlerle birlikteydi ve Hanım Rojbin Özmen bizlerle birlikteydi. İkinize de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu haftalık Başka Sanat'tan bu kadar. Haftaya farklı konuklarıyla Başka Sanat programında görüşmek üzere.
Na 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 na.